Azınlık vakıfları meselesi çok hassas bir konu.
Hangi sebeple?
Bunu bakın anlatalım. Şimdi bu azınlık vakıfları meselesinde dikkat edilmesi gereken hususlardan biri şu. Bu 1936'dan 2002 yılına kadar azınlıklar adına kurulmuş olan vakıflarda gayrimenkul edinebilme imkanı çıkıyor. 44. maddenin değiştirilmesiyle oluşuyor bu. 2762 sayılı kanunun 44. maddesinin değişikliğiyle oluyor bu. Şimdi bu 44. maddenin değiştirilmesiyle birlikte azınlık vakıfları adı altında çalışan kuruluşlarda bir defa sayıca bir artma oldu. Şimdi ben size bazı rakamlar getirdim ama bundan önce bu mantığı gösteren Avrupa Birliği'nin bize empoze ettiği bir husus bu vakıflarla ilgili olaylar. Ben size tarih, yer, gün, saat belirterek iki tane olay anlatacağım. Birincisi içinde bulunduğumuz bu ay 10 Ağustos 1920 Sevr Antlaşması'nın 82.
Yıl dönümü.
yıl dönümü. Şimdi Sevr Antlaşması'nın içinde neler vardı? Bu çok önemli. Sevr Antlaşması'nın içinde yer alan maddelerden bazılarını ben buraya getirdim. Okuyacağım. Kanaatı o el kaldırmış olan milletvekillerimize bırakıyorum. Bir de tabii ki milletimize bırakıyorum. Aynen okuyacağım maddeleri. Yani Sevr Antlaşması'nın içinde yer alan 140'tan 149'a kadar olan hepsini okuyup kimsenin vaktini çalmak istemiyorum. Sadece 141, 142 ve 149'u okuyacağım. 141. madde. Türkiye Sevr Antlaşması 141. madde. Türkiye'de yaşayan herkes her inancın, dinin ya da mezhebin gereklerini ister açıkta ister özel olarak özgürce yerine getirmek hakkına sahip olacaktır. Bakın ne güzel bir madde, değil mi?
Evet, buna kimsenin itirazı olamaz.
Buna kimsenin hayır demesi mümkün müdür? Değildir. Bu kadar güzel bir ne var? 141. madde var, ambalaj. 142. maddeyi okuyorum şimdi. Ambalajın içi. 1 Kasım 1914'ten beri Türkiye'de bir terör rejimi bulunduğu için İslam dinine geçişlerin hiçbiri olağan koşullar altında gerçekleşmiş olamayacağından 1 Kasım 1914'ten önce Müslüman olmayan kişilerin Müslüman sayılmaları mümkün olmayacaktır. Osmanlı Cumhuriyeti Devleti bu kişilere tazminat ödemeye mahkumdur. 142. Şimdi geliyoruz kutuya. Değil mi? Şekerler bir kutunun içinde duruyor. Bir de kutu var. Bu da madde 149.
Osmanlı hükümeti, bunu iki kere okumak zorundayım. Osmanlı hükümeti Türkiye'deki tüm soy azınlıkların kilise ve okul konularında özerkliğini tanımayı ve buna saygı göstermeyi yükümlenir. Osmanlı hükümetinin çıkarttığı bu konularda kısıtlayıcı olan ve öngören tüm yasalar, kararnameler, yönetmelikler ve genelgeler bu tarihten itibaren geçersiz sayılmıştır. Osmanlı adalet rejiminde yapılacak tüm değişikliklerde soy azınlıkların ayrıcalıkları üstün sayılacaktır.
Yani azınlıklara üstünlük tanıyan bir madde.
Evet, kilise ve okul konularında da özerk olacaklar diyor. Hiçbir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir genelgesiyle vesairesiyle kontrol dahi edilemeyecekler.
Tabii Cumhuriyet'ten sonraki Tevhid-i Tedrisat Yasası'nın anlamı.
Şimdi bir de burada bir başka husus var. Niçin 1 Kasım 1914 diyor? Çünkü 29 Ekim'de Goeben gitti, bombaladı, sınır şeyden geçti, neydi onun ismi? Boğazlardan geçti Almanlar. Onu dikkate alarak, o bombalama tarihinden 2 gün sonrasını dikkate alarak diyor ki o günden itibaren Osmanlı Devleti'nde terör rejimi var diyor. Ortada terör merör yok. Gördüğünüz gibi ortada ne terör var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Daha Osmanlı Devleti fiilen savaşa dahi girmiş değil 1 Kasım'dan itibaren diyor. Yani Breslau ve Goeben gidip Anadolu Boğazlardan geçip Rusya'ya gitmeleriyle o tarihi dikkate alarak Türkiye'de bir terör rejimi olduğunu ilan ediyor. Şimdi bu burada da bitmiyor Yılmaz Bey. Gene Türkiye'de bilinmeyen bir husus var. İyi oldu, bu fırsat oldu sizin programınızda bunu açıklayayım. Birleşmiş Milletler'de bugün 2002 senesinde bulunan bir rezolüsyon var. Orada diyor ki Osmanlı Devleti tam olarak parçalanmadığı için, bir daha söylüyorum, Osmanlı Devleti tam olarak parçalanmadığı için, yani bir Ermenistan ve onun içinde bir Kürdistan, aynen söylediği şu, diyor ki Ermenistan kurulacak, Sevr Antlaşması'nda anlatıldığı gibi Ermenistan'ın sınırlarını Amerikan Cumhurbaşkanı tayin edecektir diyor Sevr'de. Amerika Cumhurbaşkanı Sevr Antlaşması çerçevesinde Türkiye topraklarını da içine alan bölgede kurulacak olan Ermenistan'ın sınırlarını çizecektir. Bu sınırlar içinde yer alan dağlı vahşi Kürt halkını medeniyete kazandırmak görevi de Ermenilere verilmiştir diyor. Şimdi burada bugün bulunan Birleşmiş Milletler'de bulunan rezolüsyonda aynen şu diyor. Diyor ki Osmanlı Devleti tam olarak dağılmadığı için Toprak konusunda kesin açıklamalar yapmak toprak bütünlüğüyle ilgili. Bizim misak-ı millimizde toprak bütünlüğüyle ilgili kesin bir açıklamada yapılamıyor.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toprak bütünlüğüyle ilgili.
Bu da var. Bu da çok mühim bir husus. Bunu Türkiye'de hiçbir diplomatımız maalesef dikkate almıyor ve gündeme getirmiyor. Bu bana düşüyor bunu getirmek yani.